Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve video önerilerinizi de yoruma bekliyorum arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim. Dayı çıkart parayı. Boşalt. Boşalt kızı. Çabuk ol hadi. Tamam dayı, tamam dayı, tamam, sıkma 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 sıkma. Tamam. Tamam, bıraktım silahı. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Adın ne abi senin? Oğlum yeniyiz diye başımıza da çıkmayın ha. Mahvederim adamı. Ne diyorsun lan sen? Dört yıldız nedir be? Helikopter bu mu acaba? Biniyorum. Ulan hiç helikopter de kullanmadım ki. Bir kere sürmüşlüğüm var. Hayda. Kalkıyoruz.